Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler başlıyor.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. bin dokuz yüz on sekizde vefat eden, bin dokuz yüz on sekiz vefat yılı, Yozgatlı Fenni, Mehmet Said Fenni merhumdan bir örnek vereceğim. Ankara'da yatıyor kendisi. altmış sekiz yaşında ölmüş, bin sekiz yüz ellilidir. Bir eseri var, yani divanı tabii de, divanı var. Orada bir şiir var. Yani ben on beş yirmi yıldan bu yana bu şiir üzerinde demediğimi bırakmadım. Ömrüm oldukça da diyeceğim. yetmiş yedi mısradan ibaret bir şaheser. Hani kişisel gelişim destanı, güzel adam olma falan filan şeyleri filan var ya yani. Bu meyanda, bu cümleden olarak, kişisel gelişim manifestosu olarak hiç başka metin olmasa elimizde tek başına yeter iddia ediyorum. Yani yetmiş yedisinde okuyup sizi yormayacağım Allah'tan. İki mısra okuyacağım. Nasıl bir çağda yaşıyoruz sevgili izleyenlerimiz? Anam öyle derdi, anamın dediğini söyleyeyim. Önüne geleni süsüyor, arkasına geleni depiyor. Yani öküz süser, eşek de deper ya. Herkesi kırıyor yani. Kırıyor, döküyor insan. Bazen sonra pişman da oluyor belki ama öyle hoyrat yaşıyoruz ya. Gelin bunu kabul edelim. Kırıcıyız. Kendimiz başta olmak üzere, en yakınlarımız başta olmak üzere herkesi kırıp geçiriyoruz. İşte bunlara dair usta bize uzun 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 yetmiş yedi mısra neler söylediyse söyledi de merak eden kolayca ulaşabilir. Yazdım çizdim çünkü görülebilir. Birçok yerde ele geçer. İki mısraya örnek vereceğim. Bakın iki mısraya örnek vereceğim. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı Mura Süleyman olmak istersen. Vesselam. Laf da böyle söylenir yani. Dide, göz demek. Sakın bir dideyi ağlatma. Handan olmak istersen, gülmek istersen, mutlu olmak istersen kimseyi ağlatma ha. Sakın ha. Başkasını ağlatarak gülemezsin. Başkasının felaketi üzerine saadet bina edemezsin. Haramdan bina olmaz. Gönül yıkma. Ahiret yolcusunun gönül alması lazım. Sen bu dünyaya gezmeye gelmedin ya. Birkaç gün buradasın gidiyorsun. Asıl hayatın sonra. Ona hazırlık yap. Sakın bir dideyi ağlatma. Handan olmak istersen. Şimdi şairlerimizde çok rastladığımız bir şey var. Karınca ile Süleyman'ı yan yana anarlar. Hazreti Süleyman peygamber, onun karıncayla sohbeti falan, Neml suresi. Yani malum.
Dokunma hatırı mura, Süleyman olmak istersen. Karıncanın hatırına dokunma sakın, karıncayı incitme sakın, Süleyman olmak istersen. Karıncanın hatırını sormayı ihmal edenden Süleyman olmaz. Tekrar ediyorum, karıncanın hatırını sormayı ihmal edenden Süleyman olmaz. Kısaca Hazreti Süleyman ve karınca meselesine <laughs> dokunalım. Yani Süleyman Aleyhisselam peygamber, Davud Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Süleyman, sultan ve peygamber. Ziya Paşa bir şiirinde öyle söyler. Hani rüzgar taşırdı Hazreti Süleyman'ın tahtını, onu onun yerinde yeller esiyor şimdi filan diyerek o bile geçti gitti. Bak elde ne kaldı? Sadece hatırası kaldı. Manasında çok zikredilir. Gücün, ihtişamın, iktidarın sembolüdür. Fakat muhatabı yanında anılan karınca. Neden ikisi anılıyor? Ayet-i kerimede Süleyman Aleyhisselam'ın yer götürmez ordusuyla yürürken karıncalarla karşılaştığı ve Hazreti Süleyman'ın mucizelerinden biri oydu. Hayvanlarla konuşurdu, lisanlarını bilirdi. Karıncayla konuşması anlatılıyor. Ayetle anlatılıyor bu. Karıncalar diyorlar ki işte geliyor ordu, çekilin, kardeşlerine söylüyor. Yani Süleyman'a yol kesen şol bir karınca imiş der ya Yunus Emre. Hazreti Süleyman'ın yolunu kim kesti? Karınca kesti. Senin küçük gördüğün şey, küçük şeyler aslında büyüktür. Dikkat lazım. Ayrıntıyı kaçırma diyor. Şimdi bunu hayatımıza şöyle nasıl getirelim? Neden bahsediyorum bundan? Şair karıncaya dikkat et, Süleyman'a herkes saygılı olur dedi. Bu şu biraz da. Hep gördüğümüz için eşimize, hep yanımızda olduğu için eşimize, çocuklarımıza, konu komşuya, iş arkadaşlarımıza, yakınımızda olanlara karşı hoyrat davrandığımız bir gerçek. Bu şundan dolayı, yani minibüste para üstü aldığın muavine dört kere teşekkür edersin de eve gelince aslan kesilirsin. Mesela onu yapma. Onu öyle yapma. Çünkü dışarıdakilerin senin hakkında ne söylediklerinin bir değeri yok. Daha doğrusu değeri az. Asıl önemli olan hep temas içinde oldukların, aile efradın, arkadaşın, konu komşun sana ne diyor? Yani merhumu nasıl bilirdiniz sorusu var ya, işte o soru <laughs> geldiğinde onlar gönül rahatlığıyla senin hakkında ne diyecekler? İnsan alışmak berbat bir şeydir. Yani yeri gelince olumsuz yönde giderse çok tehlikeli de olabilir yani. Hayli müşkildi kişi terk eylemek mutadını. Alışmak çok zordur diyor, alışkanlığı terk edemezsin. Hep görüyorsun, teşekküre ne gerek var, yemek hazırlamış, hazırladıysa hazırladı falan. Elbiseyi ütüledi. <laughs> Yani hak geçiyor. Sen borçlanıyorsun. Duygusal banka hesabı habire şişiyor ve sen bunu görmüyorsan eğer gün gelir sahibi görür. Karıncanın sahibi var. İşte hayatımızı sürdürürken orada bir dikkat, bir frene basmak. Ben ne yapıyorum? Yakınımdakileri incitiyor olmayayım. Kalp kırıyor olmayayım. Kalp kırmak korkunç bir suç sevgili izleyenler. Yani hep dikkatimizden kaçar.
Biraz da şöyle söyler insanlar. Ne yaptım sanki? Vurdum mu, kırdım mı, ne oldu da kırıldı? Kalp öyle değil. Kalp hassas. Bir bakışla, bir bakmayışla, bir cevapla, bir cevapsızlıkla, yeri gelip bir selamı vermemekle yahut almamakla kırılır. Hassastır, narindir, incedir. Onu gözetmek lazım. Ve insan da odur işte. Bize lazım gelen bu. Biraz dikkat ettiğimiz takdirde hayatımızın nasıl değiştiğini hep beraber göreceğiz sevgili izleyenlerimiz. Biz kendimizi değiştirmeden hiçbir şeyin değişeceği yok. Şikayet ediyoruz, sızlanıyoruz. Kime sorsanız toplumun gidişinden rahatsız. Ama sen neredesin? Sen de onlardan biri değil misin? İnsanlık bozuldu diyorsun. Bu arada sen ne yaptın? İşte etrafımıza hoş davranmakla ilk adımı atalım derim. Şairlerimiz böyle söylüyor. Yine Fenni'den, yine Karınca ve Süleyman'a dair şunu da hatırlamamak olmaz şimdi şuracıkta. Bir beyit diyoruz ama hep bazen iki bazen üç oluyor. Fenni'yi artık burada da anayım. Şöyle demiş. Bir tabi eyler kim olsa Süleyman'a ihtiram. Halisane sohbeti mura tenezzüldür hüner. Ya hakikaten Allah yani. Hazreti Süleyman'a kim olsa saygı gösterir. Makamı var, sultanlığı var, peygamberliği var. Mecbursun zaten. Elbette. Kapıdan girerken protokol seni terbiye eder. O hüner değil. Ya hüner ne? Halisane, adam gibi samimi kalpten, yürekten karıncanın sohbetine tenezzüldür hüner. Halisane sohbeti mura tenezzüldür hüner. Hüner redifli beş beyitli gazelinden şuncağızı sunma imkanımız oldu. Halisane sohbeti mura tenezzüldür hüner. Şimdi inmek çıkmaktır aslında. Tenezzül, inmek, inzal, nazil olma, inme. Karıncanın sohbetine tenezzül et. Asıl hüner odur. Asıl büyüklük odur. Çünkü büyük olan aşağı inmekten gocunmaz. Olgun başak eğri durur. Olgun başak eğri durur. Yani şimdi insana verdiği derse bir bakar mısınız? Ben Süleyman'a saygılı davrandım. Saraya girdim çıktım ama layıkı veçile hani gerektiği gibi protokole uyduk. O hüner değil, onu herkes yapar. Şöyle bir örnekle belki daha kolay anlaşılması sağlanabilir. İletişim Fakültesinde mezuniyet için bir yazılı imtihana tabi tutuyor hoca talebeleri. Ve durum şu. Yazılı, klasik usulde yazılı soruya cevap verilecek. Bir iki cümle. Gayet basit bir soru. İletişim. Ya okudukları ders o çocukların. Soru şu. Her sabah koridoru süpürürken gördüğünüz ablanın ve bahçede çiçekleri terbiye ederken rastladığınız amcanın adını, soyadını yazınız. Ve kağıtlar boş.
Hoca diyor ki, diploma almaya geldiniz ya, alın diplomanızı. İletişim mezunusunuz. Ve fakat her gün gördüğünüz temizlikçi kadıncağızı ve bahçede çile çeken o gariban amcayı bir defa selamlamak aklınıza gelmedi değil mi? Ve siz iletişim okuyorsunuz. İletişiyorsunuz öyle mi? Dekanı sorsam bilirsiniz, rektörü sorsam bilirsiniz. Halisane sohbeti mura tenezzüldür hüner derken Fenni merhum işte bunu diyor. Ya karşılaştığın kişinin makamı yokmuş, çok mütevazıymış. Tamam da o olmasa kokudan içeri giremezsin. E, hakka uyman, hakka riayetin bu mu yani? Tenezzülün bu mu? Yani bu kibir değil mi? Dikkat lütfen. Dikkat lütfen. Yani karşılaştığın kişilerle iyi geçin, dönüşte de karşına çıkacaklar derler ya. Nasıl döneceksin bir gün? Nasılsa bir gün döneceksin. O elindeki murat kadehi dilenci çanağına dönecek. Her insanın akıbeti budur. Aciz, kendini bilmez bir çocuk olarak doğar, bir bebek olarak doğar. İsmi yok, cismi yok. Yani aylar hatta yıllar boyu hiçbir şey yapamaz. E, o halde de gider dünyadan. Gelişiyle gidişi birbirine çok benzer. O yüzden arada geçen, adına hayat dediğimiz süreçte büyüklere hürmet etmeyi öğrendiğimiz kadar küçük sandıklarımıza da hürmet edelim. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı Mura Süleyman olmak istersen. Vesselam.
Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler sona erdi.